Gazze'ye yardım taşıyan, insani yardım taşıyan e, konvoyun, filonun öncüsü e, gemi Mavi Marmara'ya yaptığı kanlı baskında hesaplamadığı gelişmeler yaşandı. Teknolojik dev İsrail geminin yayınını kesmeyi beceremedi. Baskın saniye saniye bütün dünya tarafından izlendi. Oysa İsrail elindeki teknolojik olanakla baskın öncesi gemideki yayını kestiğini düşünüyordu. Ama işte, işte, işte <laughs> işler İsrail açısından planlandığı gibi gitmedi çünkü Ömer Çağlar'ın başında bulunduğu bir ekip İsrail'e teknolojik olarak ummadığı bir darbe vurdu, yenilgi yaşattı. Meslektaşımız Ömer Çağlar stüdyo konuğumuz. Çok çok teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Çok çok tebrikler ayrıca.
Estağfurullah, öyle diyeyim.
Mütevazi davranıyorsunuz ama e, meslektaşımız e, sevgili Bekir Hazar Takvim Gazetesi'ndeki yazısında bugün, e, dün daha doğrusu artık bu konuya geniş yer ayırdı ve hakkını teslim etti e, Ömer Çağlar ve arkadaşlarına.
Evet.
İsrailliler sizin yayınlarınızdan sonra dünyada halkla ilişkiler lobisi oluşturabilmek için, kampanyası oluşturabilmek için ister istemez montajladığı, e, tamamını ham görüntüleri değil ama montajladığı e, saldırı anına ilişkin, onlara göre askeri operasyona ilişkin görüntüleri dünyaya yaymak zorunda kaldı. YouTube'a girdiğinizde de görüyorsunuz.
Evet.
Mavi Marmara başlığı altında bile e, ilintilendirerek e, herkesin o videoyu görmesini sağlamaya çalışıyor.
Evet. Evet. Evet.
Büyük çaba sarf etmiş. Siz nasıl bir çaba sarf ettiniz? Ne yaptınız da onları dize getirdiniz?
Ee, şimdi <laughs> estağfurullah tekrar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. E, çok ciddi bir ekip var. Yani bu e, bir anda olan bir şey değil. Çok yoğun çalıştık. Çünkü e, bu
Yok, bu burada zeka var. Bu zekayı biz dinlemek istiyoruz.
evet. Aa.
Yani yoğun çalışma, herkes...
Anlatacağım. Anlat, anlatacağım.
Buyurun lütfen.
Öncelikle e, bu fikir İ H A'dan geldi. E, çünkü e, farklı şeyler yapmak lazım insanların ilgisini çekmek için. O farklı bir şey de gemiyle Gazze'ye gidiliyorsa o gemiden canlı yayın yapılmasıdır. E, en önemli şey bu. E, burada bizim gazeteciliğimizle teknolojinin e, ne diyelim kalitesi harmanlandı ve bir araya geldi. Ondan sonra bu sonuç çıktı. Ama çok e, gerçekten önemli insanlar var, var bu işin içinde. Bir kere e, şu anda İsrail hapishanesinde e, kendisi e, İ H A'nın sözcüsü, gemide çok inanılmaz yayınlar yaptı. Ümit Sönmez. E, çok çok kaliteli işler yaptı gerçekten. Fikir babası odur, onu söyleyeyim.
Biz de çok bağlandık canlı yayınlarda sayenizde.
Evet, gerçekten gerçekten inanılmaz bir koordinasyon gösterdi. Ondan sonrası e, bizim e, çalışmamız e, ve dediğim gibi habercilikle teknolojiyi bir araya getirmemizle gerçekleşti. Önce çalıştık, nasıl olur bu? Gemi giderken insanlar canlı yayın yapması lazım. Aynı zamanda bizim oradaki görüntüleri bütün dünyaya e, açık bir kanaldan sinyal olarak göndermemiz lazım. Bunun çok kaliteli olması gerekiyordu. Yani bir internet stream'i gibi değil, aynı yirmi dört kanalının uyduya çıktığı kalitede olması gerekiyordu. Bunun üzerine çalıştık.
E, çok kaliteli bir e, teknolojik e, mühendislik çözüm ortağımız vardı. E, Türkiye'den çok pahalı sistemler gerçekten ama bunun e, anten dışındaki bütün e, işlemlerini Türk mühendisler yaptı.
Ve de çok pahalı sonuçta.
Çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Sadece anten yurt dışı menşeli bir anten. Biz anteni modifiye ettik. Yayın yapabilir hale getirdik. E, geminin içine bir reji sistemi kurduk.
Antende bir sorun yaşadınız çıkarken hatırladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet. Anten e, çok e, komplike bir anten. Çünkü geminin e, yüz seksen derece, üç yüz altmış derece dönüşünde, kırk beş derece yana ve sağa sola e, eğimlerinde bile çalışması gerekiyordu.
Eğimlerin.
Biz bunların testlerini yapma imkanımız olmadı. Çünkü gemi durduğu, yani o Sarayburnu'ndaki e, limanda ancak bu testleri yaptık. Ama gemi e, hareket ettiğinde beklemediğimiz bir sıkıntı oldu. Ama arkadaşlarımız Ahırkapı açıklarında gemi yakıt ikmali yapmak için duracaktı zaten. Biz bir deniz taksi çağırdık. Tekrar mühendislerimiz gemiye bindi. Gemi, evet.
Birkaç mil uzaklaşınca halloldu yine.
<laughs> Gemi, gemiyle birlikte Antalya'ya kadar gittiler ve Çanakkale açıklarında filan tabii biz takip ettik, çözüldüğünü söylediler. E, tabii orada çıkması aslında bizim için çok iyi oldu. E, Antalya'dan çıktıktan sonra olmuş olsaydı bir sıkıntı, bu görüntülerin hiçbir tanesi e, dünyaya yansımayacaktı. Onu da çok e, şanslı addediyoruz kendimizi. Ekip, e, içeride bizim iki tane teknisyen arkadaşımız vardı. Onlar da şu anda İsrail hapishanesinde. İnşallah yakın, evet, tutsaklar, yakın bir zamanda gelmelerini bekliyoruz.
Tutsaklar.
E, çok yoğun bir çalışma oldu. E, hem canlı yayınlar yapıldı. Dünyanın tahmin ediyorum e, elli ya da altmış tane televizyonda farklı ülkelerden yayınlar yapıldı. İçinde Pakistan televizyonu vardı, Endonezya televizyonu vardı. Tabii ki tek gemiyle olacak bir şey değil. Biz İstanbul Genel Merkezimizde çok yoğun bir çalışma yaptık. Mesela Endonezya televizyonunun yayınını TürkSat'tan alıp Asya'ya gidebilecek bir uyduya aktarma istasyonu da kurduk aynı zamanda. Bu şekilde bütün dünyaya yayılmış oldu görüntüler. E, bu şekilde çok başarılı bir şekilde giderken e, bizim buradaki amacımız, iki tane amacımız vardı. Bir, Gazze'ye ulaşsın bu gemi, yoldayken bütün e, muhabirlerin e, görüntülerini geçsin, muhabirler canlı yayınlar yapılsın, aktarsınlar.
İzlenimlerini aktarsınlar.
Gazze'ye vardığımızda da oradaki müthiş karşılamayı canlı verelim. Bütün amacımız buydu. Kötü senaryomuz, kötü senaryomuz İsrail askerleri eğer bu gemiye müdahale ederse, ama işte evet söylediler, bu müdahale anını da dünyaya yansıtalım diye düşünmüştük ama bizim kötü senaryomuzdan çok daha kötü bir şey oldu gerçekten.
Ki söylediler başlangıçta. Onlar da o müdahaleye başlamadan birkaç dakika öncesinde e, orayı enterne edip dünyayla bütün iletişim ağlarını, bağlarını koparmayı hesapladılar sonuçta.
Evet. Bunu tabii bunu günler öncesinden deklare ettiler zaten. Dediler ki biz bu gemiye eğer Gazze rotasında devam ederse biz gemiye müdahale edeceğiz.
Evet.
Müdahale sırasında da karartma uygulayacağız. Dünyanın hiçbir tarafına bu görüntüler yansımayacak.
Peki ne yaptınız şimdi?
Açık net, açık net bir şekilde söylediler.
Bunu söyle duyunca siz de neyse.
E, biz bunları söylemeden önce de zaten biz buna hazırlıklıydık. Çünkü e, bu işte e, bir uydu yayınını kesmenin en basit yolu o çıkmış olduğunuz frekansa daha kuvvetli bir frekansa çıkıp o yayını çökertmektir.
Tamam.
E, bunun da bir takım e, e, çözüm yolları var. Onlar üzerinde biz çalıştık. E, fakat yine dediğim gibi biz
Ama İsrail istihbaratı da sizin frekanslarınızı her şeyi öğrenmiş oldu.
bu çok basit öğrenmesi. Çünkü biz bütün dünyaya dağıttık.
Evet. Aynen. O yüzden.
Reuters, e, işte deminden de e, siz de söylediğiniz e, Associated Press, bütün televizyon e, ajanslar, bütün televizyonlar görüntüleri zaten alıp yayınladılar.
Nereden alacağını biliyor.
Yani İsraillerin bunu bulması çok basit.
Evet.
Çok basit bir durum.
Peki bulamayacakları frekansı nasıl?
Bulamayacakları nokta şu, zaten işin çok önemli olan noktası şuydu bizim için. Eğer bir müdahale olursa biz o müdahaleyi vermeliydik bütün dünyaya.
Peki sıfır dört otuz İsrail e, özel komando timinin gemiye helikopterlerle, Zodiac botlarla yaklaşıp çıkarma yapması, saldırıyı başlatması.
Evet.
O noktadan itibaren anlatır mısınız?
Evet. Biraz öne gidelim saat on ikiye, gece on ikiye. Gece on iki sıralarında, evet gece on iki sıralarında on iki ile bir arasında bizim sinyalimize ara ara artık tacizler başladı.
Dört buçuk saat öncesinde.
on dakikada bir üzerimize çıkıp yayınımızı kesmeye başladılar. Biz bunu duyurduk. Oradan da duyurduk. İnternet vasıtasıyla bütün dünyaya duyurduk. Dedik ki İsrail gerçekten bu illegal bir şeydir. Düşünsenize İsrail'in devlet televizyonu İ B A'nın üzerine bizim Türkiye'den bir sinyal çıkıp onların yayından düşürme imkanımız var. Ama bu yapılması düşünülemez bile. İnanılmaz büyük bir suçtur telekomünikasyon dünyasında. Ve bu insanlar Türkiye'nin uydusu TürkSat'a illegal bir şekilde çıkıp bizim yayınımızı düşürdüler.
İnsan katletmeyi umursamayanın sinyal kesmeyi umursayacağını beklemez.
Evet, tabii ki, tabii, tabii. Biz o saatte sonra bu planımızı devreye soktuk. Zaten ben bizim gemideki arkadaşlarımızla online bağlantımız vardı. Devamlı surette, telefonla değil, internet ortamında bağlantımız vardı. Onlara dedik ki biz şu anda taciz olsa bile bu uydu frekansından ayrılmayacağız. Çünkü eğer ayrılırsak diğer geçeceğimiz frekansı da çok çabuk şekilde bulabilirler. Biz ancak gemiye müdahale olduğu anda kullanacağınız frekansı şimdi size veriyorum. Bizimle temas kurmasanız dahi, kuramasanız dahi e, tam gemiye operasyon sırasında İsrail bu frekansa çıkacak ve tamamen bloke edecek. O yüzden diğerine geçeceksiniz diye anlaştık.
Peki bunu Mossad diyorum ben, onların ünlü istihbarat örgütü.
Evet. Hı hı.
İsrail hükümetinin yetkilileri telekomünikasyon konusundaki e, şeyleri, cinleri nasıl keşfedemediler?
Evet. Zannediyorum hafife aldılar.
Evet.
Ee, ve şunu da söyleyeyim, e, denizden e, yürüyen bir gemiden ben şu ana kadar dünyada hiçbir yayın yapıldığını görmedim. Bu ilktir. Ha, belki ihtiyaç olmadı. Yani gemiden kim yayın yapsın? Belki ihtiyaç olmadı. Yapmak isteyen belki yapabilirdi. Ama şu ana kadar gemiden uydu yayını yapabilecek bir sistem hiç olmadı. Hiç görmedim ben.
Biliyorsunuz virüs programları konusunda, e, yazılımlar konusunda, üç G teknolojisiyle canlı yayın konusunda dünyanın önde gelen ülkelerinden birisi, hatta belki de başlayacağız.
Evet. Evet, evet. E zaten doğru.
sıfır dört otuz.
Evet, sıfır dört otuza geldiğimizde e, bizim e, arkadaşlarla temasımız kesildi. Ama o arada arkadaşlarımız mevcut uydudan, mevcut frekanstan inip diğer frekansa geçtiler. O frekanstan indiğimizi gören İsrailliler e, bizim tamamen yayınımızın kesildiğini düşündüler ve e, hiçbir şekilde şey yapmadılar, e, fazla dikkate almadılar. Biz o diğer frekansa geçtik ve o meşhur görüntülerin hepsini, o meşhur görüntülerin hepsini dünyaya dağıttık. Canlı olarak dağıttık. Hatta öyle ki E, zannediyorum saat beş beş buçuk sıralarında İsrail askerleri tamamen gemiye hakim oldu ve bizim arkadaşlarımızı reji odasından aldılar tahmin ediyorum. Yine orada bir zeka pırıltısı e, ve bir e, gerçekten tecrübe konuştu. E, sistemi açık bırakıp alt taraftaki o bütün İ H A görevlilerini e, topladıkları e, salonun güvenlik kamerasını sabitleyip ondan sonra terk etti bizim arkadaşlar.
Can yelekleri giymiş biçimde topluca insanlar tutuluyor.
Tabii, evet, o görüntü saat yediye kadar devam etti ve İsrail hala bizim uyduda olduğumuzun farkında değildi. Çünkü bu işi yöneten insanlar çok büyük bir ihtimalle uyuyordu İsrail'de. Yani e, biz bu yayını zaten kapattık, artık çok fazla bir tehlike yok diye. Saat dokuzda herhalde uyandıklarında bütün dünyada canlı olarak yayınlanmış olan görüntüleri gördüğünde kendi görüntülerini verip bu işi bastırmaya çalıştılar. Ama tabii iş işten geçmişti.
Peki e, aşağıdaki rejide, geminin e, alt mevkisindeki rejide bulunan arkadaşlarınız, e, onlar e, ne zaman e, devreden çıktı?
Evet. E, tahmin ediyorum ben e, şöyle, e, tabii şu ana kadar konuşma imkanımız olmadı arkadaşlarla. Ama tahmin ediyorum saat beş ile beş buçuk arasında e, reji odasını terk etmiş olmaları lazım. E, giderken dediğim gibi sistemi açık bırakıp ve o güvenlik kamerası görüntüsünü vererek ayrıldılar odadan. Saat yediye kadar da o görüntü bütün dünyaya yayılmaya devam etti.
Şayet almadılarsa vurgusu yapamayacağım bir gerçeklik var. E, çırılçıplak soymuşlardır onları e, ve akla hayale gelmeyecek zulümlerle sorgulamışlardır. O nedenle tek bir iğne bile kurtarmaları mümkün değil. Ama belki de kurtarıldı, kurtarılmış, <laughs> saklamayı becerdikleri görüntüler olabilir mi?
Olabilir, kesinlikle. E, çünkü e, çok büyük bir vahşet oldu. Gerçekten biz deminden de söylediğim gibi keşke bu iş hiç olmasaydı, bu insanlar ölmeseydi ama e, çok büyük bir vahşet oldu içeride ve o mutlaka e, geminin içindeki çok e, gerçekten fedakar gazeteciler vardı. Yani e, e, görev yapan arkadaşları da ben biliyorum. Çok fedakarca çalıştılar ve bu insanların e, görüntü çekmiş olduklarından eminim. Çünkü bizim son yarım saat içinde geçmiş olduğu bütün dünyada yayınlanan görüntülerin e, tamamı bizim kameralarımız değildi. E, çünkü handycam'lerle çekilmiş görüntüler de vardı.
Küçük kameralarla.
Tabii küçük kameralarla.
Bir de güvenlik kameraları yerleştirdiniz ve onları da yayınladınız.
Tabii, tabii, otuz, tabii otuz sekiz tane güvenlik kamerası vardı e, gemide.
Gemiye yerleştirdiniz.
Biz bunları rejiye bağladık. E, ve e, zamana geldikçe zaten e, o yolculuk boy-, boyunca biz onları zaman zaman kullandık. E, o, e, İsrail askerleri e, geminin arka tarafından zaten çıktılar. Orayı da oradan çıkacağını tahmin etmiştik. Oraya bir güvenlik kamerası koymuştuk. Hani hatırlarsınız tam arka tarafta üç tane dört tane asker var.
Üç tane asker var, evet.
O işte güven-, evet, güvenlik, güvenlik kamerası görüntüleri onlar.
Kapıdan giriyor sonra bir tanesi.
E, ş-, şey olarak, e, gazetecilik olarak başarılı. Ama dediğim gibi, e, keşke böyle olmasaydı. Keşke biz bu görüntüleri vermeseydik.
Ve maalesef bu trajedinin belgeleri, bu katliamın belgeleri, bu barbarlığın belgeleri de bir şekilde dünyaya gösterilmeliydi.
Ama şu, evet, şu önemli.
Bu boyutuyla da çok tarihi bir görev yerine getirdi arkadaşlarımız.
Tabii, tabii, şu çok, şu çok önemli. Ee, Bu görüntüler olmasaydı Güvenlik Konseyi kınama kararı almazdı. Bu görüntüler olmasaydı e, birçok ülkeye büyükelçisini İsrail'den çekmezdi. Ve bu görüntüler olmasaydı, çok net söylüyorum, e, Başkan Obama dahi e, Netanyahu'dan bir açıklama bekleyecek açıklama yapmaz. Çünkü Amerika'nın tepkisini siz benden çok daha iyi biliyorsunuz.
Tamamen İsrail.
Gazze'de yüz tane iki yüz tane insan öldürseler bile e, Güvenlik Konseyi'nde e, veto edecek kararı alan bir ülkeydi Amerika.
Hatırlayın Lübnan'da katlettikleri bebeğin fotoğraflarını, ona rağmen.
Evet, aynısını veto ettiler. Ama bu sefer veto etmediler.
Evet.
Bu sefer veto etmediler. Bu sefer o kararın belki de birazcık daha sulandırılmasına e, destek oldular. Biraz daha e, çok sert çıkmamasını e, sağladılar ama sonuçta e, bence e, bu görüntüler sayesinde İsrail kısmen de olsa Amerika'nın da desteğini kaybetti.
Ömer Çağlar, tebrik ediyoruz sizi ve tutsak durumdaki ekip arkadaşlarınızı.
Teşekkür ederim.
Lütfen kutlayınız bir kez daha onları geldiklerinde. Öpünüz onları, kucaklayınız.
İnşallah, tabii. Peki.
Bu barbarlığı, bu vahşeti, bu katliamı, bu terörist e, eylemi dünyaya belgelemek e, gerçekten büyük bir cesaretle isterdi. Bunu hem gönülden hem de büyük bir cesaretle, mesleki profesyonellikle de e, ki onun ötesinde bir şey bu, ifade edemiyorum.
Evet.
Ama gerçekten çok çok önemli bir şey yaptılar. Yaptınız.
Evet.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olasınız.
Evet, moderatör gece devam ediyor. Bu arada ekranlarınıza son dakika gelişmesi olarak yansıtıyoruz bir süredir. Başbakan Recep